Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta çok güzel bir oyun oynayacağım arkadaşlar. Ama ben şeydeyim. Düzlükte. Arkadaşlar şöyle evimi gösterecek. Evet. Bu ne? Abi bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Bassam mı ya? Bir dakika şöyle basmak istiyorum. Böyle basacağım arkadaşlar. Arkadaşlar. Bas. Dur, basamadım. Bastım. Ha, ha, neredeyim ben? Neredeyim ben? Neredeyim? Evim orada. Ha, ben neredeyim? Abi creeper'ların olduğu yerdeyim. Dur, şurada örümcek mi var bakalım. Arkadaşlar ben buradan gidersem vallahi ölürüm. Arkadaşlar düşmemek istiyorum. Hadi bakalım. Allah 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 Allah. Ay oh. Arkadaşlar buraya. Ben buradan nasıl geçeceğim? Şöyle gideceğim arkadaşlar mecbur. Dur, şöyle gidelim bak şöyle. Hayır. Evet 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 evet. Buradan sonrasını koşarak. Aa, bunların içinde ne var? Ok var. Bunda da her birinde ok var arkadaşlar. Ben ne yapacağım şimdi? Evet. Bismillah. Allah hayır. Hayır hayır hayır. Biri vurdu, biri vurdu arkadaşlar. Arkadaşlar biri vurdu. Biri vurdu, biri vurdu, biri vurdu. Oh, sonunda yaptığım arkadaşlar. Buralarda tik var. İyi iş. Parkuru tamamladın diyor arkadaşlar. Sandığı aç. Ödül diyor. Arkadaşlar ödül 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 ödül. Ödül arkadaşlar. Ve bastım. Abi bunlar var, bunlar var, bunlar var. Abi elmaslar, elmaslar var burada.
Bu bende vardı zaten, bunu at gitsin. Oh tamam aldım arkadaşlar. Koş koş. Oy. Böyle geçerim bak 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 bak. Allah belanı. Allah belanı. Kaç. Koş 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 arkadaşlar koşun. Bunda kır gitsin. Ben niye buraya kırmışım ki zaten? Bu elmasları koy, bu elmasları koy abi. Dur şunu alayım. Evet, ben bunu crafting table'da yapayım. Şunlardan biraz kırsam olacak ha. La dur, bir tane yeterli. Dur bir tane koyacağım şuraya. Tamam. Ya dur dur dur, 4 tane lazım. Evet arkadaşlar, şuraya koyuyorum. Elmas zırhımızı yapıyorum. Çıkar şunları. Arkadaşlar çok güzel oldu. Ulan gelin lan, ben size korkmuyorum, gelin lan. Allah belanızı versin. Koyun. Ya hak. Koyuna tek attım.
Abi bir şey yok ya. Boom. Jumbo. Jumbo. Aa, tek atamadım, dur. Tek attım. Ama ben buraya nasıl ışınlandım ya? Şey elmasları kırabiliyor mu? Kırdım, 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 kırdım. Kırdım abi, kırdım. Kırdım. Ben bundan biraz daha elmas yaparım.
Yiğit, ablanla getir şu bidonlardan at hadi.
Tamam. Bir dakika. Dur. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Daha fazla parkur videoları için abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.